Belediye Başkanı Mehmet Keleş, Kurban Bayramı'na yetiştirilmeye çalışılan ve hummalı bir çalışmanın göze çarptığı Kültür Merkezi'nde incelemelerde bulundu. İnceleme ziyareti sırasında Başkan Keleş, Mamuşa Belediye Başkanı Arif Bütüç'le de görüştü. Düzce Belediyesi'nin desteği ve meclisin onayı ile Kosova'nın tek Türk belediyesi olan Mamuşa Belediyesi'ne yapılacak olan spor salonu ile ilgili bir araya gelen ikili projenin detayları hakkında görüş alışverişinde bulundu. Mamuşa Belediye Başkanı Arif Bütüç, Güçlü Türkiye, Güçlü Kosova birlikteliğinin en önemli örneğinin spor salonu projesi olacağını söylerken şehrin tek eksiği olan spor salonunun yapılmasından mutluluk duyduklarını belirtti.
Kosova küçücük bir yer. Bizim her şeyimiz var. Biz kapalı spor salonumuz yoktu. Biz Sayın Başkanımıza dile getirdik. Seve seve kabul ettiler. İşte meclis toplantısında bu kararın onaylanması halkım adına, belediye adına, kendi adıma, Sayın Başkanıma ve burada bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. İnşallah Düzce Belediyesi ve Türk İşbirliği Kalkınma İdaresi TİKA'yla ortaklaşa yapılacak olan kapalı spor salonu, ben daha şimdiden bunun heyecanını yaşıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah Düzce halkından razı olsun. Türkiye'ye Allah uzun ömürler versin. Hatta şunu da altını çizerek söylemek istiyorum. Biz on beş Temmuz tarihinde darbe teşebbüsünde bulunanları şiddetle kınıyoruz. Çünkü Türkiye cennet gibi bir ülkedir. Allah hepimize Cumhurbaşkanımızı, Başbakanımızı bağışlamıştır. Biz Türkiye'ye dua ediyoruz. Güçlü bir Türkiye, güçlü bir Balkanlar olacağına inanıyoruz. Güçlü bir Kosova, güçlü bir Mamuşa olacağına inanıyoruz. İşte bunun da en güzel örneği orada yapılacak kapalı spor salonu. Biz orada dimdik ayaktayız. Türk bayrağını, Türk dilini yaşatmak için mücadele ediyoruz. Ama biz Türkiye ile güçlüyüz.
Başkan Mehmet Keleş ise Türk varlığının hissedildiği en güçlü yerlerden biri olan Mamuşa'da eksik olan bir hizmeti tamamlamak istediklerini dile getirirken, verdiği söze inanmayanlara göndermede bulunarak verdiği sözü tutan başkan olarak gurur duyuyorum dedi.
Buna söz vermiştik. Sözümüzü de yerine getiriyoruz. Tabii Türk İşbirliği Kalkınma İdaresi ile birlikte yapıyoruz bunu. yüzde elli elli şeklinde. Onlar da sağ olsunlar katkı sağlıyorlar. Biraz gecikti. İnşallah projelerimiz bitti. Şu anda başkanımıza da teslim ettik. İşbirliği İdaresi de bunu ihalesini gerçekleştirecek kısa bir sürede. Ve Mamuşa'da böyle güzel bir spor salonunu oraya hediye etmiş olacağız. Düzce Belediyesi olarak da vermiş olduğumuz sözü de yerine getirmiş olacağız. Belki o gün o toplantıda bunu söylerken biz bazıları orada inanmamış olabilir. Yani başkan söyledi ama bunu unutur gider gibi düşünmüş olabilir ama bugün sözünü yerine getirmiş bir belediye başkanı olmanın da E, gururunu yaşıyoruz.
Keleş, ikinci gurursa kültür merkezini bitirmekle yaşadığını vurguladı. Kurban Bayramı'nda yapılacak bayramlaşma ile salonun ön açılışının yapılacağını söyledi.
Bundan iki ay önce e, Ramazan Bayramı bayramlaşmasında Sayın Bakanımıza vermiş olduğumuz sözün gereği bugün e, bitiriliyor. Yaklaşık iki yüz kişi çalışıyor şu anda bu binada. E, dört bir koldan saldırdık ve inşallah e, bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi sahnemiz, içerideki büyük salonumuz, dışarıdaki fuaye alanlarımız, hepsi dışarıdaki e, çevre düzenlemesi çalışması, havuzla ilgili çalışma, bunların hepsi tamamlanıyor ve e, Kurban Bayramı'nın ikinci günü saat onda valiliğimizle birlikte Düzce Belediyesi olarak hem bu salonun e, bir ön açılışını gerçekleştirmiş olacağız, hem de e, Kurban Bayramı bayramlaşmasını, resmi bayramlaşma törenimizi bu salonda gerçekleştirmiş olacağız. Bunun için de çok gururluyum. E, sözümüzü yerine getirmiş olmaktan dolayı çok gururluyum. E, tabii ki Düzce halkını, e, herkesi buraya bayramlaşma törenine de davet ediyorum.